Efendim herkese merhabalar. Bu videomda sizlere Mars İkizler Burcu'nda önümüzdeki süreçte bizlere neler getiriyor, bunlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki yirmi Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Mars İkizler Burcu'na geçiş yaptı. Ve uzunca bir süreç, yani yirmi beş Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar da İkizler Burcu'nda olacak ama önümüzde bir Mars Retrosu var arkadaşlar. Özellikle de otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında Mars İkizler Burcu'nda retro geri harekette olacak ve bu süreçte hani hangi burç hangi alanlarda dikkat etmesi gerekiyor, Mars bizlere neler getiriyor, global anlamda neler olabilir, sizlere bu videomda bunlardan bahsetmek istiyorum. Ama ilk önce e, astrolojide Mars nedir, ne işe yarar, bize neler katar, bunlar, bundan, bununla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Mars özellikle dürtülerimizi anlatır, tutkularımızı anlatır. Hayatta nasıl başa çıkarız? Gücümüzü, kuvvetimizi, motivasyonumuzu ortaya nasıl koyarız? Bununla alakalı. Ee, özellikle de Mars İkizler Burcu'nda nasıl çalışır? Mars İkizler Burcu'nda İkizler Burcu teması hava elementidir. Mars da İkizler Burcu'nda biraz böyle dağınık çalışır arkadaşlar. Mars İkizler Burcu'nda daha çok zihin odaklı bizlere enerjileri sun-, e, sunduğu için özellikle bu süreç içerisinde, yani Mars İkizler Burcu'ndayken sözlerimiz, konuşmalarımız biraz daha keskin olur. Hani gücümüzü, e, biraz böyle kelimelerin, e, enerjisinden alarak karşı tarafa yansıtma yaparız açıkçası. Bilgi, iletişim özellikle ana faktördür. Ancak yerinde duramayan kıpır kıpır enerjiler bizlere sunar. Dediğim gibi yani kelimelerin, kelimelerin gücünü bu süreçlerde hayatımızda bir silah misali kullanabiliriz açıkçası. Mars İkizler'de tepkileri çok hızlı verir, çok ani bir şekilde ortaya koyar. Biraz böyle küfürbaz enerjileri, yargı dağıtma enerjilerini böyle çok fazla ortaya çıkarttığını söyleyebilirim. Ama hep mi e, olumsuz enerji veriyor dersen, hayır. Mars İkizler Burcu'nda özellikle el becerileri konusunda bizlere çok güzel, e, enerjiler de getirir. Mesela bir enstrüman çalmak ya da işte gözle gördüğümüz bir şeyi çok çabuk bir şekilde ortaya koyma ihtimalimiz vardır Mars İkizler sürecinde. Projeye adapte olmak, ondan sonra projeleri, e, ciddi anlamda çok hızlı bir şekilde, e, ön plana çıkartmak ve özellikle bu, bu alanlarda kendimizi de gösterebiliriz. Mars, Mars İkizler Burcu'nda macerayı sever. Yani zafere ulaşmayı sever. E, zafere de çok çabuk ulaşır ama bundan tatmin olmaz. Yani, e, tam böyle zafere gittiği noktada, e, dediğim gibi yani hava elementi olduğu için çabuk böyle sıkılganlık etkisini, e, ön plana çıkartır açıkçası ve burada, e, bir takım etkileşimler verir. Fakat Burada asıl otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında o yetmiş beş günlük süreçlerde e, neler olacak? Bunlardan bahsetmek istiyorum size. Bir kere yirmi sekiz Ekim ile e, üç Kasım tarihleri arası Mars gezegeni İkizler Burcu'nda durağan şekilde olacak. Yani bu süreçler aslında e, tehlikeli süreçler. Hem bireysel anlamda hem de e, global anlamda birçok olayın gündeme gelme ihtimali olabilir bu süreçlerde. Özellikle e, bu süreçlerde bireysel anlamda sözlerimiz çok keskin olabilir, trafikte birileriyle tartışmalar yaşayabiliriz. İşte yakın çevremizde olan ilişkilerimizde bir takım karmaşık durumlar gündeme gelme ihtimali olabilir. O yüzden yirmi sekiz Ekim ve üç Kasım tarihleri arasında lütfen daha dikkatli olmaya çalışalım. Mars retro sürecinde tabii ki e, gökyüzünde Mars-Neptün karesi de söz konusu arkadaşlar. Bir tanesini zaten on iki Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yaşadık Mars-Neptün karesinin. İkinci rövanşını da on dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yaşayacağız. Şimdi Mars e, gezegeni İkizler Burcu'nda özellikle Mars-Neptün karesini bize yansıtacak bu on dokuz Kasım'da. O yüzden on dokuz Kasım ve yirmi beş Kasım tarihleri arasında biraz böyle unutkanlık, dalgınlık sonucu durumlara, e, yani dalgınlıkla ilgili konularda biraz böyle karmaşık durumları ortaya çıkartabilir. Allah korusun böyle kaza, sakarlık, aceleci davranışlar yüzünden bir takım tatsız durumlar ortaya çıkabilir. Hani önemli, e, çok acil değilse ameliyatlık ya da işte estetik güzellikle ilgili bir takım işlemleriniz varsa bu tarihlere çok denk getirmemeye özen gösterin. Bu tarihler kritik tarihler. Yani on dokuz Kasım ve yirmi beş Kasım tarihleri arasında hem e, bireysel anlamda hem de global anlamda birçok olayın gündeme gelme ihtimali olabilir açıkçası bu süreçlerde. Neler olabilir? Allah korusun işte global anlamda e, trafik kazaları ya da işte trafikle ilgili birçok tatsız olayın gündeme gelme ihtimali olabilir. E, Mars-Neptün karesi yine mesela on dokuz Kasım ve yirmi beş Kasım tarihleri arasında bu süreçlerde işte dini yerlerle ilgili bir takım böyle tatsız durumlar e, ortaya çıkabilir. Gemi kazaları, tersanelerle ilgili bir takım tatsız durumlar, işte cami, kilise e, ve ibadethanelerle ilgili bir takım karışık durumlar, yine zehirlenme olayları gündeme gelebilir. Daha çok böyle kimyasal, e, mesela sahte ilaç, sahte alkol ya da işte kimyasal madde, çamaşır suyu, tuz ruhu tarzı e, böyle kimyasal madde taşıyan e, ya da işte Allah korusun işte soba zehirlenmeleri, gaz zehirlenmeleri gibi böyle bir takım durumları gündeme getirebilir bu tarihlerde, bu alanlarda dikkat edelim.
Şimdi retro döneminde e, özellikle değişken burçlar çok daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle de haritalarınızda, yani astroloji haritalarınızda yirmi beş derece ile sekiz derece arası e, herhangi bir gezegeniniz varsa ya da işte e, ikizler, yay, başak ve balık burçları, e, özellikle bakın e, ikizler, yay, başak ve balık burçları e, ev alanlarınızda, astroloji haritalarınızda, ev alanlarınızda yirmi beş derece ve sekiz derece herhangi bir gezegeniniz varsa bu alanlarda dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kişiler daha çok böyle agresif, daha çok böyle e, insanlarla olan ilişkilerinde biraz daha karmaşık enerjileri ortaya çıkartabilirler. Şimdi bireysel anlamda bize neler bekliyor? Yani burç burç e, bize ne getirebilir Mars ikizler enerjisi? Şimdi özellikle beni yükselen burcunuza göre dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü benim bu anlatacaklarım yükselen burcuna göre daha çok sizlere hitap edecek arkadaşlar. Tabii ki öz burcunuza göre de dinleyebilirsiniz ama eğer ki yükseleninizi baz alırsanız birebir bu söyleyeceklerim sizlere hitap edecektir arkadaşlar. Şimdi öz, e, yükselen burcu Koç olanlarla başlayalım. Koç burcu e, ve yükselen burcu Koç olanlarla başlayalım. Şimdi bu otuz Ekim ve e, on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında işte bu Mer-, şey Mars retro süreçlerinde e, özellikle bakın şu anda zaten e, sevgili Koç burçlarının üçüncü iletişim evinden geçiş yapıyor Mars gezegeni. yirmi Ağustos'ta oraya geçiş yaptı ve otuz Ekim'de retro geri harekete başlayacak. Şimdi bu süreçlerde yakın çevre, eş, dost, kardeşler, yakın akrabalarla olan ilişkilerimize biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bu süreçlerde sözlerimiz yanlış anlaşılabilir, kendimizi ifade etmekte biraz zorluklar çekebiliriz, ortak bir mal mülk yüzünden tatsız durumlar yaşanabilir. E, açıkçası sevgili Koç burçları, bu süreçlerde daha dikkatli olalım bu alanlarda, yakın çevremizde olan ilişkilerimizde. Aynı şekilde bir araç e, alımı ya da satımı ile ilgili tatsız durumlar gündeme gelebilir. E, ha, hali hazırda kullanmış olduğunuz bir aracınız varsa araçların elektrik sistemiyle ilgili bir takım tatsız durumlar, araç bozulması ya da işte akülerle ilgili bir takım problemler, işte otopark kavgaları, otopark sorunları gündeme gelme ihtimali olabilir. Lütfen bu süreçlerde bu dediğim alanlara dikkat edelim. Ee, ebeveyn olanlar, yani çocukları olan kişiler çocuklarının eğitim yerleriyle ilgili mesela e, öğretmenler, e, veliler arası biraz böyle sıkıntılar gündeme gelme ihtimali olabilir açıkçası. Biraz böyle kendinizi anlatmakta zorluklar çekebilirsiniz ve ifade etmekte biraz böyle karışıklıklar yaşayabilirsiniz. Ee, sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar, Mars Retrosu e, sizlerin ikinci ev alanlarında gerçekleşecek. Özellikle otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında Finansal konularda şanssız süreçler e, karşınıza çıkabilir. Ee, özellikle vermiş olduğunuz bir borcu almakta zorluklar yaşıyor olabilirsiniz bu süreçlerde. Ee, bunun yanı sıra işte yakın çevrenizdeki kişilerle finansal bir takım alacak verecek durumlarınız ya da mal mülkle ilgili bir takım e, problemleriniz varsa bunlarla ilgili bir takım karışıklıklar gündeme gelme ihtimali olabilir. İkinci ev bizim paramızı anlattığı için, yani sahip olduğumuz konuları anlattığı için, dünyevi sahip olduğumuz enerjileri anlattığı için daha doğrusu bu süreçlerde lütfen ziynet eşyalarımıza dikkat edelim. Ee, işte cüzdanımıza dikkat edelim. Ee, özellikle mal mülk konusunda işte bir e, yeriniz varsa bir arsanız, bir eviniz, bir aracınız, tamam mı? Bunlarla ilgili bir takım böyle karışıklıklar, tatsız durumlar ortaya çıkabilir. Allah korusun hırsızlık tarzı durumlar, özellikle e, bu Mars retro sürecinde hırsızlık tarzı durumlara maruz kalma ihtimaliniz olabilir. Evinize giren çıkanlara, ofisinize giren çıkanlara çok daha dikkatli olun. Daha çok da yakın çevrenizden e, bir takım kişilerle alakalı e, dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim açıkçası. Yani finansal anlamda maddi konularda birileriyle tartışmalara açık süreçler diyebilirim bu süreçler. Sevgili ikizler burçları ve yükselen burcu ikizler olanlar, zaten Mars e, şu anda sizin sizin evinizde ve özellikle de işte burada birinci evinizde olduğu için birebir ilişkilerde biraz böyle gerginlikleri ortaya çıkartıyor. Bunu e, hayatınızın her alanında düşünebilirsiniz. İşte otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında kırıcı cümleler biraz hayatımızda daha çok ön plana çıkabilir. Hem iş hayatımızda, hem aşk hayatımızda, hem aile hayatımızda sert sözlerimiz başkalarını kırabilir. İstemsiz davranışlar, agresif tutumlar içerisinde olabiliriz. Bu süreçlerde hani insanları anlamıyorum, onlar da beni anlamıyor düşünceleri içerisinde olabiliriz. Lütfen daha sakin olmaya çalışalım. Daha böyle etrafımıza karşı daha duyarlı olmaya çalışalım. Ee, ve özellikle daha çok sinirlenmemeye, agresif olmamaya özen gösterelim. Hani e, diyelim ki bir gerginlik içerisindeyiz. Bu stres sepetlerini lütfen kapının önünde bırakmaya özen gösterelim bu süreçler içerisinde. Yani oturun beş dakika o e, e, evinize ya da ofisinize girmeden önce kapının önünde bir beş dakika oturun, o stres sepetleri biraz böyle dağılsın sizin hayatınızdan. Evet sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar.
otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında Mars retro sürecinde sizlere neler getiriyor? Mars zaten şu anda on ikinci evinizden geçiş yapıyor. yirmi Ağustos'ta oraya geçiş yaptı on ikinci evinize ve e, burada da retro geri hareketi başlıyor. on ikinci ev astroloji haritalarında e, özellikle iç dünyamızı anlatır. Yani içgörü evidir, ruh bahçemizi anlatan bir evdir. Şimdi bu süreçlerde iç dünyanıza kapanmak, insanlardan biraz uzak durmak isteyebilirsiniz. Özellikle yakın çevren, çevrenizle olan ilişkilerinizde biraz böyle e, kırgınlıklar, tatsızlıklar e, ortaya çıkabilir. Hiç beklemediğiniz insanlardan belki bir takım dedikodular, laflar, sözler sizi biraz böyle üzebilir. Biraz böyle işte e, insanların vefasızlıkları sizi yorabilir bu süreçlerde. Belki biraz içselleştirebilirsiniz bazı olayları. Sürekli bir mahkemelik, e, kendinizi bir mahkeme etme durumu ön plana çıkabilir. Yine bu süreçlerde unutkanlık, dalgınlık sonucu kaza ve yaralanmalara daha çok sizler açıksınız diyebilirim. Önemli bir takım ameliyatlık, cerrahi operasyonlarınız varsa bu konularda da lütfen acil değilse ertelemenizi tavsiye ederim. Ama acil herhangi bir durum varsa da özellikle on dokuz ve yirmi beş Kasım tarihlerine denk getirmemeye özen göstermenizi tavsiye ediyorum sevgili yengeç burçları. Lütfen daha dikkatli olmaya çalışalım, ee, özellikle on üç Ocak'a kadar. Evet sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. Mars gezegeni şu anda on birinci evinizden geçiş yapıyor ve otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında burada e, retro geri harekette olacak. Özellikle sosyal statünüz konusunda dikkat etmeniz gerekiyor. Toplum önündeki duruşunuzu gözden e, geçirdiğiniz bir süreçte olacaksınız. Biraz böyle çalışma arkadaşları, iş arkadaşları ile ilgili tatsız durumlar ortaya çıkabilir. Yine mesela teknolojik aletlerinizle ilgili e, bir takım tatsız durumlara karşı dikkat edelim. Halk önünde bir takım işler yapıyorsak, yani özellikle işte bir duyuru, bir seminer ya da topluma hitap ettiğimiz bir takım işlerimiz varsa bu alanlarda da biraz böyle e, tatsız durumların e, ortaya çıktığı bir süreç diyebilirim. O yüzden hani bu e, yetmiş beş günlük süreçlerde işte hem gerek sosyal medyanızda olsun, gerek özel hayatınızda, dostluklar, arkadaşlıklar, girdiğiniz ortamlarda, davetlerde sözlerimize, davranışlarımıza daha dikkat etmemiz gereken süreçler diyebilirim. Bu yetmiş beş günlük sürece dikkat edelim on üç Ocak'a kadar. Daha sonrasında tabii ki bazı e, enerjiler değişmeye başlayacak açıkçası. Şimdi sevgili Başak Burçları, ve yükselen burcu Başak olanlar. Ee, özellikle kariyer evinizde şu anda bir Mars geçişi var. yirmi Ağustos'ta Mars gezegeni kariyer evinize geçiş yaptı. Burada sizde, sizleri destekliyor şu ana kadar ama otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında sizlerin kariyer evinde bir Mars retrosu gerçekleşecek. Bu yetmiş beş günlük süreçte özellikle iş hayatımızla alakalı, yani profesyonel duruş, duruşumuz ve iş hayatımızla alakalı bir takım gerginliklere açık olduğumuz bir süreçteyiz. Patronlar, müdürler, çalışma arkadaşları, iş arkadaşları, üstler, amirler, beraber çalıştığımız kişiler, özellikle e, kendi iş alanımız varsa işte e, mesela birebir görüştüğümüz danışanlar gibi düşünebiliriz. Burada bir takım böyle bunlarla ilgili gergin durumlar ortaya çıkabilir. Lütfen bu yetmiş beş günlük süreçlerde iş hayatında aceleci davranışlardan, aceleci konuşmalardan e, uzak durmamız gerektiğini söyleyebilirim. on üç Ocak'a kadar e, attığımız adımlar konusunda biraz daha dikkatli olalım. Belki bu süreçlerde, bu yetmiş beş günlük süreçte biraz böyle gelecek kaygıları ortaya çıkabilir. İşte e, iç dünyamız biraz bize böyle vesveseler verebilir. İşte başarısız mı oluyorum acaba düşünceleri içerisinde içerisinde olabilirsiniz ama öyle bir durum e, söz konusu değil. Bu sadece geçici bir süreç olarak düşünün. Çünkü e, on üç Ocak'tan sonra aslında toparlanmaya başlayacağınızı söyleyebilirim. Sevgili Terazi burcu ve yükselen burcu terazi olanlar, Mars gezegeni şu anda dokuzuncu evinizden geçiş yapıyor ve özellikle de otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında e, retro geri hareketli olacak yine dokuzuncu evinizde. Seyahatler, uluslararası işler, yüksek eğitim ve öğretimle alakalı konular, ticari e, alanlar, e, ondan sonra bunun dışında uluslararası işler konusunda birazcık böyle gerginlikler ortaya çıkabilir. Yine mesela uzaktaki akrabalarımız ve sevdiklerimizle olan ilişkilerimizde ve iletişimlerimizde görüş ayrılıkları e, ve özellikle düşüncelerimiz konusunda birazcık böyle gergin durumlar içerisinde olabiliriz. Bu süreçlerde lütfen öncelikle sosyal medyanızda yazdıklarınıza dikkat edin. Sosyal medyanızda paylaştıklarınıza dikkat edin. Ee, bunun yanı sıra e, herkes sizinle aynı fikirde olmayabilir. Herkesin fikrine bu süreçlerde e, saygı durmaya, duymaya özen gösterelim e, ve özellikle karşı taraftan da bunu bekleyelim. Bu konularda hani çok fazla böyle e, sinirlenmemeye, agresif olmamaya özen gösterelim. E, mesela çıkacağımız seyahatlerde özellikle uzak yolculuklar yapacaksak bu seyahatlerde biraz daha e, dikkat etmemiz gerekiyor. Allah korusun işte e, kaza ya da hırsızlık tarzı durumlara açık süreçler diyebilirim ama on üç Ocak'tan sonra her şey normale dönecek, hiç merak etmeyin. Sadece bu dediğim alanlarda biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet sevgili akrep burçları, e, yöneticiniz ikinci yöneticiniz daha doğrusu Kızıl Mars gezegeni İkizler Burcu'nda ve sizlerin şu anda sekizinci evinden geçiş yapıyor ve otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında da gene sekizinci evinizde retro geri harekette olacak. Bu yetmiş beş günlük e, süreçlerde e, özellikle banka borç, kredi, e, ödemeler konusunda biraz zorlanmalar ortaya çıkabilir. E, ortaklaşa çalıştığınız kişilerden ortak gelirlerde biraz böyle gergin durumlar gündeme gelebilir. Eşinizin gelirlerinde biraz böyle tatsız durumlar ortaya çıkabilir. Alım satım, miras ya da nafaka gibi durumlarınız varsa bunlarla ilgili birazcık böyle karmaşık durumlar içerisinde kalabilirsiniz. O yüzden bu yetmiş beş günlük süreçlerde biraz daha dikkat etmeye özen gösterelim. Yine e, dediğim gibi miras, nafaka konu, konuları ya da mahkeme yollu bir takım beklentileriniz varsa bu alanlarda da e, bazı tatsız durumlar sizlere yansıma yapabilir ama bunun geçici bir süreç olduğunu lütfen unutmayalım. on üç Ocak'tan sonra her şey bu alanlarda normale dönüş yapacak. O yüzden daha sakin davranmaya özen gösterelim. Evet sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar. Kızıl Mars gezegeni İkizler Burcu'nda ve şu an sizlerin yedinci ev alanından geçiş yapıyor. Fakat otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında yine e, yedinci evinizde retro geri harekette olacak. Şimdi yedinci ev demek ikili ilişkiler, ortaklaşa işler, evlilikle alakalı konular, hukuksal durumlarımızı ve açık düşmanlıkları temsil eden bir evdir. Şimdi bu yetmiş beş günlük süreçlerde lütfen ikili ilişkiler konusunda e, radikal kararlar almamaya özen gösterelim. Eşimizle, partnerimizle aramızda bir takım böyle gerginlikler gündeme gelebilir ki hele e, Venüs, Mars ve Neptün'ün kare açı yapacağı Aralık ayında lütfen bu konularda daha dikkat etmenizi e, tavsiye ediyorum. Mesela sekiz Aralık civarlarında e, biraz daha gergin durumların ortaya çıkma ihtimali var bu alanlarda. O yüzden hani e, lütfen eşimizle, partnerimizle olan ilişkilerimize bu konularda dikkat etmemiz lazım. Yine mesela hukuk, hukuk, e, hukuksal konular, avukatlar, hakim, savcı, mahkeme salonlarıyla olan ilişkilerimizde de bir takım gerginlikler gündeme gelebilir. Ortaklaşa çalıştığımız kişiler, özellikle de mesela e, yakın çevremizden birileriyle iş yapıyorsak, ortak işler yapıyorsak, işte kardeş, kuzen, akrabalarla olan iş ilişkilerimizde de ani ayrılıklar, bozulmalar veyahut da tatsız durumlar sizlere yansıma yapabilir sevgili yay burçları. Evet sevgili oğlak burçları ve yükselen burcu oğlak olanlar.
Ee, Kızıl Mars gezegeni şu anda sizlerin altıncı evinden geçiş yapıyor ve özellikle de otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında da altıncı evinizde retro geri harekette olacak. Şimdi bu yetmiş beş günlük süreçte sevgili Oğlak burçları, e, sağlığına en çok dikkat etmesi gereken burçlardan bir tanesi sizsiniz. Sağlıksal alanlarda bir takım gergin, e, gerginlikler ortaya çıkabilir. Mesela şöyle söyleyeyim size. İkizler teması akciğerlerimizi temsil eder astrolojide. Solunum yollarımızla bağlantılıdır. Alerjik reaksiyonları anlatır. İşte bu yetmiş beş günlük sü- süreçlerde bir takım böyle gribal enfeksiyonlar ya da solunum yolları ile ilgili bir takım sıkıntılar ortaya çıkabilir. Fakat e, bu retro geri hareketi kullanarak özellikle sigara ya da e, sağlığınıza zarar veren, solunum yollarınıza zarar veren nasıl sağlıksız alışkanlıklarınız varsa bunları bırakmak için e, oldukça güzel bir süreç diyebilirim. Lütfen bunu, bu retro geri hareketi bu alanda değerlendirebilirsiniz. Egzama, sedef ya da alerjik reaksiyonlara karşı açık bir süreç olduğu için lütfen bu, bu süreçlerde dikkat edelim. Derilerde, e, derimizde özellikle vücudumuzun derisiyle ilgili bir takım kuruluklar ya da benzeri olaylar ortaya çıkabilir. E, ameliyat, cerrahi operasyonlar için çok uygun süreçler değildir. E, acil değilse lütfen bu tarihlerde herhangi bir işlem yaptırmamaya özen gösterelim. Sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Evet, bu süreçlerde sizlerin beşinci evinde gerçekleşecek Mars Retrosu. Şu anda zaten beşinci evinizden geçiş yapıyor ama otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında o yetmiş beş günlük süreçlerde beşinci evinizde retro geri harekette olacak Mars gezegeni. Çocuklarınızla aranızda bir takım gergin durumlar ortaya çıkabilir. Yani varsa çocuklarınız, çocuklarınıza e, laf söz dinlettirmekte biraz zorluklar çekebilirsiniz. E, spekülasyon kazançlardan uzak durmamız gereken bir süreç bu yetmiş beş günlük süreç. Ayrıca aşk hayatınızda e, bir takım böyle gergin, gergin durumlar ortaya çıkabilir. Mesela hani e, geleceğe yönelik bir aşk demiyorum ama mesela halihazırda bir aşk enerjiniz varsa e, bunun yakın çevresiyle olan ilişkilerinizde bir takım tatsız durumlar ortaya çıkma ihtimali olabilir ve bu sizin aşk hayatınıza yansıma yapabilir. Ani bir ayrılık kararı e, ortaya çıkma ihtimali olabilir. E, etrafınızdan bir bebek haberi gündeme gelebilir ama bu bebek haberiyle ilgili de e, dikkat edilmesi gereken bir süreçtir açıkçası.
E, bu süreçlerde lütfen e, bu saydığım alanlarda daha dikkatli olmaya özen gösterelim. İş hayatımızda da e, yeteneklerimizi ortaya koymakta, kendimizi göstermekte biraz zorluk çekebiliriz ve e, özellikle bize hizmet eden ya da bizim hizmet ettiğimiz kim varsa bunlarla aramızda gergin durumlarda ortaya çıkabilir bu süreçlerde. O yüzden hani bu yetmiş beş günlük süreçlerde bu alanlarda biraz daha dikkatli olmaya özen gösterelim. Sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, şu anda dördüncü evinizdeki Mars gezegeni otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında e, özellikle dördüncü evinizde retro geri harekette olacak. Şimdi bu yetmiş beş günlük süreçlerde kardeşler, kuzenler, anne baba ile olan ilişkilerimiz, yaşam, yaşam alanı, yuva, ev sahipleri, kiracılar, komşular, bunlarla olan ilişkilerimizde bir takım gergin durumlar ortaya çıkabilir. Özellikle evimizde, yani evimizdeki ve ofisimizdeki elektronik eşyalara karşı çok dikkat etmemiz gereken bir süreç diyebilirim. Bu süreçlerde lütfen prizlerde fişleri bırakmamaya özen gösterelim. Ee, evden çıkarken mutlaka e, prizleri iki kere kontrol edelim. Çünkü Allah korusun burada evimizle ilgili bir takım e, tatsız durumlar gündeme gelme ihtimali olabilir. Ev sahibi kiracılarla olan ilişkilerimizde bir takım gergin durumlar gündeme gelme ihtimali olabilir. E, bir, bir yerin satışı, gayrimenkul olayı, miras gibi durumlar yüzünden yakın çevremizde olan ilişkilerimizde biraz böyle gergin durumlar ortaya çıkabilir. Yine aynı çatı altında yaşamış olduğumuz kişiler, işte anne baba, ebeveynlerle olan ilişkilerimizde ağzımızdan istemediğimiz laflar çıkabilir. Birbirimizi yanlış anlayabiliriz, birbirimize kırıcı davranabiliriz sevgili balık burçları. Lütfen e, bu dediğim tarihlerde biraz daha dikkat etmemizde fayda var. Evet, sizlere bu yetmiş beş günlük süreçlerde neler olabileceğine dair bir takım bilgiler vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, e, bana yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizlere böyle kısa kısa ara ara bol bol videolar çekmek ve sizleri bilinçlendirmek istiyorum. Lütfen videolarımı paylaşmayı da unutmayın. Başkalarını davet etmeyi de e, unutmayın. Her yapmış olduğunuz beğeni ve yorum bana alkış olarak geliyor ve yüzümü e, güldürüyor. Lütfen e, yüzümü güldürmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım bu yetmiş beş günlük süreci çok daha sağlıklı, çok daha bilinçli bir şekilde atlatmış oluruz.